İkinci bir soru şu. Bir tek saat abdestle beş vakit namaza kafidir. Farzları yapan, kebair işlemeyen inşallah kurtulur. İfadeler ne şekilde anlamalıyız? İki soru var. Birinci soru bu. Çok mühim dini bir kutbun günümüze göre bu mevzudaki beyanı öyledir. Bir tek saat abdestiyle beraber beş vakit namaza kafi gelir. Bu mevzudaki ders namaz kılmayanlar içindir. Namazı suhra kabul edenler içindir. Namaza vakit ayırdığı zaman işinin aksadığına inananlar içindir. Namaz kılan bir kimse için meseleyi aynı şekilde düşünmek doğru değildir. Zaten orada mesele ele alınırken de namaz kılmayanlar muhatap olarak ele alınıyor. Böyleleri için ilk defa yapacağımız şey, biz de mektepte sıkışık talebeye aynı şeyi söyleriz bu zaviyeden. Askerdir, aynı şeyi söyleriz bu zaviyeden. Ona deriz ki, sen sünnetleriyle beraber beş vakit namazı kılmaya zaman bulamazsın ve ayıramazsın. Keza bir fabrikanın başında, bir tezgahtaysan sen, başkalarının işini aksatmaya badi olur senin durman, tevakkufun. Öyleyse sadece abdest al, farzı kıl. İnsan günde beş vakit yirmi rekat farzları kılsa, beş vaktin de her vakit için abdest alsa şayet, onar dakikada onlara verilse hakikaten beş vakit için bir saat kafi gelir. Ama bu böylesine durumu sıkışık olanlar ve namazın neşvesine erememiş bulunanlar, ibadet-ü taattan zevk ve haz alamayanlar, namaza kendisini alıştırmış bir eksikliğin içinde meydana getirdiği ıstırabın ne demek olduğunu bilemeyenler için teshil edici dinin yessiru ve la tuassiru emrinin ifadesidir. Kolaylaştırın, güçleştirmeyin. Sevdirin, tenfir ettirmeyin. Halkı ürkütmeyin. Fermanına uymanın ifadesidir. İkinci mesele de aynı soru içinde farzları yapan ve kebair işlemeyen inşallah kurtulur diyor. Kurtulmayacağına dair bir şey yok. Bedevi huzuru Risalet Penahi'ye geldi, Sahih-i Şerifeyn'de gördüğümüz gibi Buhari Müslim'de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den dini kendisine talim etmesini istedi. Efendimiz daha o gün için İslam'ın beş şartı da yoktu ortada. Mevcut olan şeyleri söyledi. Mesela namazı söyledi ona, zekatı söyledi. Ve sadaka da versen olur dedi. Giderken vallahi dedi bunu yaparım, ne fazla yaparım ne de eksik yaparım. Buyurdular ki Fahri Kainat Efendimiz, neca in sadak. Doğru söylüyorlarsa kurtuldular buyurdular. Yani farzları yaparım, gayri başka şey yapmam diyen bir insan için aleyhissalatu vesselam kurtuldu eğer doğru söylüyorsa buyurdular.
Kaldı ki insanın kurtuluşu için ibadet-ü taatı dahi ehli sünnet vel cemaat şart koşmuyor. Vaka ibadet-ü taat çok mühim bir meseledir. İnsan la ilahe illallah diyorsa, ahir sözü bu ise, bu ahdü peymana sadakat içinde dünyadaki emaneti tevdi ediyorsa Rabbine, bu vaziyete gidince Allah'ın lütfuyla kurtulur ümit ediyoruz. Kelime-i tevhide sadakat içinde giden kurtulur. Öyle yaşayan, ahir encamını da öyle geçiren. Ama çok defa böyle kasti ve tamamen bir yüreksizliğin, kalpsizliğin ifadesi ibadet-ü taatı terk eden bir insanın muakaze göreceğini de yine hadis-i şerifler ifade ediyor ve ehli sünnet ve cemaatin noktayı nazarı. Yalnız bu meselenin ayrı bir mahmili var. Günümüzde eskiden bu yana anlaşıla geldiği şekilde takva manasını yapmak ve yaşamak çok zordur. Günümüzde bir takva anlayışı, bu fitne ve fesad içinde günümüzün delikanları farzlarını yaparlarsa, büyük günahlardan da kaçınırlarsa, takva dairesi içine girerler, hüden lil müttakin sırrını temsil ederler ve Allah'ın lütfuyla inşallah kurtulurlar. Ancak bu meselenin neşvesine az çok eren, iman hakikatlarının vicdanında bir zevk-i ruhani halinde mevcelendiğini hisseden bir insan, azam derecede takvayı, azam derecede zühdü, azam derecede feragatı yaşamakla mükelleftir. Yani bu cemaatin bir bakıma Müslümanlığı yaşama mevzuunda minimumuna işarettir. Bu meselenin maksimumu şudur. Yine hakiki müttaki, farzları yapacak, günah-ı kebairden içtinab edecek, yer yer günahı sağir işlerse elinde olmayarak ıstırap çekecek ve inleyecek, ısrar etmeyecek, şüpheli şeylerden dahi tevakkü edecek ve kendi ruhunda velayete götürücü hakikatları yaşayacak, velayeti temsil edecek, böyle olmaya çalışacak. Fakat biz meseleyi umum halka anlatırken ve bu meselenin tamamen yabancılarıyla muhatap olurken, meseleyi objektif olarak takdim etme mecburiyetindeyiz. O da aleyhissalatu vesselamın mualla mevkiinden gelen bedevilere telkin ve talim buyurdukları gibi, farzları yaparsanız, kebairi terk ederseniz Allah'ın tevfik ve inayetiyle kurtulursunuz. Ondan beriye geldiği zaman zaten anlayacak, kendini verecek ve zorlayacak, kurtarıcı mümin olma hüviyetini iktisap edecektir. Onun için beş on seneden beri mümin, kebairi terk ediyor, farzları yapıyorsa o miskin mümin. Yapmış fakat hızlandıramamış kendisini. Bu mevzuda mesafe alamamış. yirmi seneden beri namaz kılıyor, hala gecenin neşvesine erememiş de, seherlerdeki tatlılığı duyamamış da ve kaçırdığı zaman ellerini dizine vurma yoksa kendisinde bir şey erememiş, sofada dolaşıp duruyor o.
Müptedinin hali başkadır, müntehinin hali başkadır. İslam dini hem müptedi hem de müntehiye seslenir. En büyük mürşitler kablarını doldururlar ondan ve aynı zamanda yeni gelmiş dil bilmez bir bedevi de istifade eder. İlle de hayatın sonuna kadar bedevilikte ben ısrar ediyorum diyecek kimseye lafımız yok tabii.